Çıkalım Van güvercini diyelim. Zira Van güvercini yüksekte uzun süre uçabilme özelliğiyle biliniyor. Sıcak havada bile 8 saat uçabiliyor. Şimdi güvercinin öyküsünü getirelim ekranlarınıza diyelim. O öyküyle birlikte bugünlük bizden bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere öğle ana haberde efendim. Hoşça kalın. Van güvercini ile birlikte devam edelim.
İçinizde koca bir günü iki taklayla savuşturanlar var. Ama bu bele gitmez kardeşim, bele gitmez. Bundan böyle takla atmayana yem de yok.
Vizontele filminde oyuncu Yılmaz Erdoğan'ın takla atmadıkları için sitem ettiği güvercinler, çok yüksekte uzun süre uçabilme özelliğiyle öne çıkan Van güvercinleri. Tüylerindeki renk çeşitliliği de onları diğer türlerden ayırıyor.
Türkiye'de birçok milli güvercin ırkları vardır. Yüksek uçucu güvercin ırkları ise 3 tanedir. Uşak banazları, Çorum çıplakları, paçasız dediğimiz ve Van güvercinleri. Fakat bunların içerisinde renk çeşitliliği olarak, özellik olarak en fazla olan Van güvercinidir.
Bu özel ırkın korunması için Vanlı güvercin meraklıları büyük gayret gösteriyor. Onlardan biri de Rıfat Güleşçe.
Rıfat Güleşçe'nin güvercin sevdası 18 yaşındayken başladı. Bugün 44 yaşında olan Güleşçe gününün büyük bir bölümünü gözü gibi baktığı güvercinleriyle geçiriyor.